O yıllarda bir sürü insanın yaptığı bir şey. E, gidiyor yani, e, burada iş yok.
Hı.
Hani kimse de yargılayamaz. E, ama kalkıp gerçekten hani bir insandan bunun için para istemek bayağı bir şantaj ya.
Öteki insanın bence bir çiğliği o. Hı. Hı.
Çirkin bir şey. Yani orada, e, sonra zaten Özcan'ın garibin başına çok geldi biliyorsun. Kadınlarla davalar, Şebnem'le davalar. Kadınlar bir Şebnem Schaefer'la bayağı bir biliyorsun polemikleri, olaylar oldu falan.
Şebnem kim? Ha, anladım. Ben bir şey... Hı.
Ee, çocuğun kaderi midir nedir? Ee, sürekli böyle kadınlar <laughs> ensesinde Özcan, Özcan, Özcan.
E demek ki çok şey değil yani göründüğü kadar maskülen aslında.
Ne koparırsam şeyi.
Ee, evet.
He? Ee, sonra yine listede, e, mesela Kayahan Açar var. Ee, onun mesela çoğu şu an, e, insana sorsak şimdiki eşini İpek'i bilirler. Çünkü niye şarkı söylüyorlar, düetler yapıyorlar.
Hmm.
Oysa Kayahan'ın da
Bir kızı olduğundan dolayı ben daha önce bir evliliği olduğunu tahmin edebiliyorum.
sen biliyorsun evet, Beste'den bizim Tayfun'la evlendi.
Hmm. Evet.
İlk eşi Nur Hanım. Ee, sonra, e, stüdyoda İpek onun vokalistiyken Kayahan Nur Hanım'ı bırakıyor, İpek Hanım'la evleniyor. Böyle bir Kayahan'ın da bir çapkınlık geçmişi. Canım bu piyasada çapkın olmayan yok kısacası.
Yok kısacası.
<laughs> Bir sen.
Bir ben. Bir ben kalmışım olduğum gibi.
<laughs> O da senin Başak Burçluğundan.
Ondan sonra kendi kendime çıkıp çapkın kız, çapkın kız falan şarkılar söylüyorum. Şarkı da işte o kadar.
Şu ara yok mu bir, e, çapkınlık?
Ee, yani olmaz olur mu? Her zaman var. Yani çapkınlık derken hani hayatı, yalnızlık Allah'a mahsus ama ben katiyen başından beri hani evlilik olmasaydı kimsenin hayatında biri olduğundan gene haberi olmazdı.
Hı.
Ee, ama ben hoşlanmıyorum ortalık yerde bunu yaşamak. Ee, o, o ilişkiyi yıprattığını da düşünüyorum. Yani ne kendimi ne ilişkimi yıpratmamak adına o, işimle, yaptığım işle, yaptığım şeylerle göz önünde olmayı tercih ediyorum.
Hı hı.
İlişki olarak değil.
Yakalayamıyorlar seni.
E, yakalayamazlar çünkü ben yakalanacak yerlere gitmiyorum. Yani bunlar belli yerler. Ancak hani birinin çok kafaya takıp kapının önünde oturup böyle beklemesi lazım. E gerek yok. Böyle de biri de değilim ben zaten. Hani insanlar buna hürmet de gösteriyorlar aslında.
E zaten canım bekarsın hani.
E, bir iki yerde karşılaşıp da çok üstüme gelmedikleri de oldu. Bu çok çok önemli.
Ha.
Sizin e, duruşunuzla ilgili bir şey bence bu.
Aa ne güzel.
E, tabii tabii. Onun için e, yok değil tabii ki.
Yani öyle kameraları falan yumruklamaya gerek yok.
Yok yok.
Yani kimileri yapıyor ya biliyorsun, kameralar yumruklanıyor, kırılıyor, asılıyor, kesiliyor hani.
Yani ama o senelerden beri işte o duruşla şeyle. Yani ne bileyim hani o durumlara düşmemek için aslında belki de bu kadar gizliyorsak.
Hı hı.
Aslında çok yorucu bir şey, samimiyetle söylüyorum. Bazen çünkü ben de arkadaşlarımla e, gönlümün, gönlümce rahat, özgürce e, istiyorum gezmek ama bunu yapamıyorum.
Hı hı. Değil mi? Ters bir fotoğraf.
Sırf kendimi, tabii kendimi kontrol altına almak. Zaten eğlenemiyorum öyle. Eyvah aman yanlış gözükmeyeyim. Bu, bu garip bir sorumluluk aslında.
Hı.
İnsanlar beni öyle görmesin, öyle görmesin derken yani gezerken görsün de yani özel hayatımda da e, utanıyorum. Annem falan kızıyor bana yani hala, anladın mı? Böyle bir şey var. Girdiğim programda ne giydin biraz omuzun fazla, dekolte biraz fazla değil miydi Yonca falan. Hani hala o saygı Böyle öğrenmişim ve istemiyorum.
Ciddi misin?
E, bu saatten sonra da zaten daha farklısını yapamam herhalde.
Yo, ııı, zaten, hani, eee, sen çok kolay kolay değişecek bir insan değilsin.
Çok zor.
Eee, o nedenle de muhtemelen o şey, hani, senin öyle bir insan olmadığın için, hani, biraz, eee, insanlar kendilerine yarattıkları, ımm, havayla da karşı tarafı yönlendiriyorlar.
Hı.
Hani, gidip kamera kırıp, işte, bağırıp çağıran bir insana da nedense gidip böyle o tipleri kendilerine çekiyorlar ama senin gibi bir sürü insan da gayet güzel magazin dünyasıyla ilişkisini kavgasız gürültüsüz, eee, hani, hoş bir şekilde deyip nazarım değiyormuş.
Gürültüsüz tabii. Ama işte bu biraz ödün vererek oluyor. Deyip ben de ah.
<laughs> Yonca bir <chuckles> kamera kırıyor falan üstünde tepiniyor.
Hayır ya, olacağı varsa olacak. Yok, o noktaya çok zor gelirim herhalde ya.
Hı? Yo, yo, yok şaka diyorum ya, mümkün değil.
Yani sanmıyorum. Hani katiyen demeye bile korkuyorum farkındaysan yalnız.
Seni öyle tahayyül bile edemiyorum. Ya bak bırak, eee, şey yapmayı, hani, seni öyle tahayyül edemiyorum.
Tahayyül edemiyorsun değil mi?
Yani hiç öyle görmediğim için herhâlde Yonca'yı sinirli, insanlara bağırıp çağırırken
Ee, çok e, çok zor. Çok ama çok yani e, ancak gururumu, onurumu çok kıracak bir şey, zedeleyecek bir şey olursa bilmiyorum ne olur.
Hımm. Ya.
Ona da zaten müsaade etmediğim için böyle bir şeyle hiç karşılaşmıyorum.
Bunca bunca yıl olmamış bundan sonra.
Ha, tabii, tabii.
En zor yılları atlatmışsın zaten.
Tabii, tabii, tabii doğru.
Eee, şimdi bir bantımız daha var. Emm, o da, emm, yine böyle, eee, ünlü bir isim. Eee, çapkınlığı bol, evliliği bol Yılmaz Erdoğan ve başka isimler de var.
Hmm.
O bantı bir izleyelim.
Tamam.
Ondan sonra tekrar, eee, bu, uuu, ilk eşleri boşayanların hesabını sormaya devam ediyoruz. Nasıl böyle oldu da?
Berfin'im, içimin güler yüzü, yaşanılası iklimim, hoş geldin. Adımın çapraz yazılması kimin umrunda? Denize düşen yılana öykündür biraz da. Bir aralık sızı verdin işte, ömrümüzün en gevrek zamanı.
Şöhret oldu, eşini boşadı derler ya, işte bu iddiaya en çok maruz kalan isimlerden birisi de zamanında Yılmaz Erdoğan olmuştu.
Başka bir yar, başka bir dosttan meylediyorsun. Etme. Ey ay, felek harap olmuş, ziyan olmuş senin için. Bizi öyle harap, öyle ziyan ediyorsun. Etme. Ey makamı var ile yokun üstünde olan, sen varlık sahasını terk ediyorsun. Etme.
Yılmaz Erdoğan'ı halk yeni yeni tanımaya başladığı dönemlerde ünlü oyuncu Sanem Oktar'la evliydi. Hatta şimdilerde dönem dönem magazin haberlerine de konu olan kızı Berfin, ikilinin evliliğinden dünyaya gelmişti.
Demek vericiyi yüksek bir yere koyun dediler he?
Emin yapabilir misin bu işi?
Bir açıp bakmam lazım.
Neyi?
Vizontele'yi.
Nasıl açmak yani?
E, tornavidayla açacağım, mekanizmaya bakacağım.
Yılmaz Erdoğan, yirmi dört yaşında evlendim, üç yıl birlikte olduk, çocuk yaptık, üç yıl sonra da boşandık dediği eski ve ilk evliliğiyle ilgili de çok çarpıcı detaylar aktarıyor bir röportajında.
yirmi yedi yaşındaydım. Henüz tam olmamıştım, olgunlaşmamıştım. Hayat mücadelesi veren bir gençtim. Tüm amacım meslek hayatımda ilerlemekti. Yaşamadan baba olmanın nasıl bir şey olduğunu bilemezsiniz. Ben de Berfin de bilmiyordum. O bilinmezliğin verdiği korku ve endişe çok büyüktü. Maddi sıkıntı da cabası. Berfin'in hastane masraflarını borç alarak ödemiştik mesela.
Sanem Oktar'la o dönemlerde T R T iki'de yayınlanan Umut Taksi dizisi sırasında tanışmıştı Yılmaz Erdoğan. Canlandırdığı karakterin sevgilisi rolündeki Sanem Hanım'la üç yıl evli kalan Erdoğan o dönemlerde yirmi dört yaşındaydı.
Oradaki mizahı da görüp hem de adama acaba bir şey oldu mu yok aynı anda görmek ve aynı anda anlatmak istiyorum. Şimdi dünyada da aslına bakarsanız mesela çok azaldı artık e, komedi filmi.
Daha sonradan bu evliliği ve gençlik yıllarını ise şöyle açıklayacaktı ünlü oyuncu.
yirmi dört yaşında evlendim. Geleneksel aile yapısına göre erken değil ama şimdi dönüp baktığımda erken tabii. Zaten hayatının ilk yirmi yılında olaylar senin başına geliyor. İkinci yirmi yılında olayları sen kuruyorsun, kontrolü ele alıyorsun.
Şimdilerde üçüncü eşinden boşanan İpek Tuzcuoğlu'nun ilk evliliği ise Hazım Körmükçü ile olmuştu.
Kızı iki hap yuttu diye sana mı verecekler sandın? Sen kim, o kim? İki gün sonra kızın da aklını çelerler.
Hatırlarsanız Asmalı Konak dizisiyle parlamıştı yıldızı İpek Tuzcuoğlu'nun.
Artık şu çocuğun önünde konuşma diyorum. Büyüyor, her şey akla eriyor.
Kendi evimde istediğim gibi konuşurum.
Senin dilin fazla uzadı son günlerde.
Hazım Körmükçü ile bin dokuz yüz doksan sekiz yılında evlenen Tuzcuoğlu ani bir kararla iki bin üç yılında yollarını ayırmıştı. Magazin gazeteleri boşanmalarından günler sonra ise çiftin birbiriyle son telefon görüşmesini vermişti haber olarak. İpek Tuzcuoğlu, bu haberi benden almanı istedim, boşandık demişti Hazım Körmükçü'ye.
Böyle şey derler ya, e, hani kadın insan rezil de der, vezir de.
Vezir derler, doğru.
Bu lafın ne demek olduğunu insanın yaşı ilerledikçe daha iyi anlıyor.
Tamer Karadağlı da ilk eşiyle şöhretinin zirvesinde ayrılanlardan. Uzun yıllar birlikte olan Tamer Karadağlı ve oyuncu sevgilisi Arzu Balkan bir süre sonra evlilik kararı almışlardı. Karadağlı'nın Çocuklar Duymasın dizisiyle ününe ün kattığı dönemlerdi.
Ha, sana danıştı yani. Evet. Başbakan. E, evet. Anlıyorum. Evet.
Kızları Zeyno'nun doğumunun ardından bir müddet daha mutlu bir aile tablosu çizen çift, Tamer Karadağlı'nın çapkınlıklarından da başını alamıyordu. Karadağlı'nın adı magazin gazetelerinin sayfalarını süsledikçe Arzu Balkan cephesi dolup dolup taşmaya başladı.
Işık hızına yakın hızda uçan, nefesiyle kasırgalar yaratan dünyanın en güçlü adamı var. Siz ona haber sunduruyorsunuz.
Nihayet ayrılık kararı aldıklarında aralarında hiç bozulmayacak bir bağ, yani çocukları onları hala bir arada tutan bir etken olarak kaldı.
Ünlü şarkıcı Deniz Seki de evlilik kervanından nasibini alanlardan. Seki liseyi yeni bitirmişti. Ortak bir arkadaşları vasıtasıyla Turhan Başaranoğlu'yla tanıştı. Çift kısa sürede evlilik kararı aldı. Oyuncak fabrikası sahibi eşiyle üç yıl evli kaldı Deniz Seki. Sonra bildik son ve boşandılar. İlk eşi Turhan Bey yıllar sonra Deniz Seki için "Deniz çok iyi bir ev hanımıydı. Hiçbir eksiğim olmazdı. Çok iyi huylu, iyi kalpli birisidir. Kavga ettiğimizi hiç hatırlamıyorum. Ama hep sesinin güzel olduğunu söylerdi. Hatta zaman zaman evde şarkı söyler, bunu kasede kaydederdi. Sanatçı olma isteği vardı. Tam hatırlamıyorum ama onun bu isteği bizim ayrılmamıza neden olmuş olabilir. Çünkü bizim yetiştiriliş tarzımıza göre böyle şeyler terstir" diyecekti.
Hayalin kırılınca, imkansızı umunca, korkular gerçek olunca, gözyaşı kurumuyor.
Deniz Seki'nin ilk eşi kadar Hülya Avşar'ın ilk eşi de pek bilinmez. Oysa Avşar kızı bundan yıllar önce Mehmet Tecirli ile evlenmişti. Henüz on beş yaşındayken aşık olmuştu Mehmet Tecirli'ye. on altısına geldiğinde ise evlenmişlerdi. İlk aşkı ilk kocasıydı Mehmet Tecirli Avşar kızının. Bir müddet evli kalıp boşandılar.
Halbuki olmuş. Evet.
<chuckles> Şimdi bantı izledikten sonra, e, kafalar biraz daha karıştı mı Yonca?
Karıştı.
Orada bir milli çapkın var.
Karıştı, alıştım ben duruma biliyor musun?
Tamer Karadağlı.
Arada.
<chuckles> Milli çapkın.
<laughs> Milli çapkın.
<chuckles>
Ne yapsın, ne yapsın?
Yakışıklı adam. Ee, şimdi, e, onu da, e, koymuşlar banta. E, gerçi onun eşi Arzu Balkan'la olan hani çok, e, ünlü çünkü.
Ne kadar yaşadık onu göz önünde.
E,
Bak onu biliyorum mesela.
ha sen bile biliyorsun.
Ben bile biliyorum yani bir ara çünkü fenalık gelmişti onların o durum.
<laughs>
Devamlı zavallılar televizyonda, devamlı bütün programlarda.
Değil mi? Bir ara çok.
Çünkü onun Tamer Karadağlı'nın en popüler olduğu dönem herhalde o, bilemiyorum ama.
Hı. Hı. İşte Çocuklar Duymasın zaman yani en top dizi.
Duymasın ha, evet.
Ee, o
Ne zor bir şey aslında karısı için de yani orta kadar ortalarda yaşamak.
bir de ünlü kadınlarla Deniz Akkaya'yla falan adı anılınca e tabii bir anda en güncel konu oldu. Eşi de az çekmedi yani kadın, e, çocuk oldu falan filan ama hani onlar da, Ankara'dan, benim bildiğim hani böyle öğrencilik yıllarından hani ilk flört, ilk aşk, hani böyle bir e, ilk flörtün ardından gelen hani ilk aşkımla evleneyim.
Ya, ya, ya. Ne güzel.
E, fakat sonra tabii hani e, pek öyle gitmiyor hikaye. Şu anda zaten ayrılar. Hani Tamer Karadağlı'nın çok yüksek bir şöhreti, biraz da zaten çapkın bir adammış.
Ya.
Maalesef e, yolunda gitmeyen bir evlilik.
Ben ya bunları seyrede seyrede kanıksattırdınız bana olayı. Hiçbir şey şaşırmamaya başladım.
Sen şimdi bu gece rüyanda,
Bu çok do normal. Aa, sen hala boşanmadın mı <laughs> falan diye insanlar.
hayır bu gece Yonca rüyasında e, ilk ve tek eşi e, Harun'u görecek, <laughs> rüyasına girecek, ne oluyoruz?
Ne göreceğim acaba? <laughs> Ne oluyoruz kardeşim?
İlk kocam rüyama girdi. Bilmiyorum nedir rüyacı şeyi ama ben şeyi biliyorum yalnız, eski sevgiliyi rüyada görmek <laughs> pek romantik bir manası yok. Bir e, borçlu, yani borç verdiğin ya da borç aldığın birisi kapına geliyor demek.
Aa, aman.
<laughs> Pek iyi bir manası yok.
Aman hiç hiç iyi değilmiş diye. Görmeyelim.
Kapına geliyor parayı istemeye diye eski bir şey.
Amanın. Ay ne acayip.
Ee, şimdi yine bantta olan bir isim daha vardı. O da Yılmaz Erdoğan. Ee, onun da bir e, eşi var. Ee, ilk eşi. Yine aynen bizim bu akşamki nasıl böyle olduğunu formatına uyan ilk kızı Berfin'in e, annesi olan hanım. E, o da e, şöhret olunca evlilik bitiyor. Çapkınlıklar, fakat sonra o uslanan bölümden şimdi yeniden evlendi. Ama yeni eşine bakıyorsun, hani benim sana programın başında söylediğim, hani izleyicilere de buradan şey yaptığımız, hani biraz daha ünlü oyuncuydu ya eşi. Oyuncuyken tanışıyorlar.
Ama o kadar öyle değildi ya. Ya da ben mi gene acaba bilmiyordum?
Ama yine de hani çok güzel bir kız bir de.
Yani ben Berfin'i ilk Yılmaz Erdoğan'ın karısı olarak gördüm.
Hı hı.
Ondan öncesini hiç bilmiyorum.
Ben de bilmiyordum esasında ama.
Hiç bilmiyorum. Ya bu vallahi dedim bravo ya, hani çok da hoşuma gitti. Sonra onun oyunculuğunu ve yaptıklarını gördüm.
Hı hı.
Çok da yetenekliymiş. Çok da beğeniyorum Berfin'i de.
İşte çok da güzel bir e, kız.
Çok. Ama hani bilmiyordum ben. Hiç bilmiyordum hem de.
E, ve e, hani Yılmaz Erdoğan'ın bir de bayağı hani olaylı ilişkileri oldu. Hani evlenecek dediği son ana kadar, sonra ayrıldığı ilişkileri falan oldu. Hani Berfin'e, Berfin diyorum pardon, şimdiki eşine bakınca e, hani oyunculuğundan ziyade e, hani e, o kız da şimdi e, çok bayağı yükseldi biliyorsun.
Belçim ayol, ben de Berfin dedim. Belçim.
Filmler şunlar bunlar. Belki de Yılmaz Erdoğan da ondaki o şeyi sevdi. Hani kız e, böyle bir kendini verecekti yani sinemaya.
Hı hı.
E, belki de işte ortak bir lisanlarının oluşunu sevdi.
Ortak bir lisanları oluştu. Kesinlikle ben de öyle düşünüyorum. Tabii tabii.
Hani sinema tutkusu çünkü düşünsene abi, iki insanı birbirine bağlayan daha güzel bir şey olabilir mi?
Acayip bir şey, evet.
Hani bir sinemacıdan kalkıp gidip hani bir ekonomistle olabilir.
Olabilir mi?
Hayat tabii de ama hani iki insanın sinemaya, birinin oyuncu, o zaten
Evet. Aynı dilden.